Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği olarak bugün sektöre dair önemli açıklamalarda bulundunuz. Öncelikle Türkiye'nin hazır giyimde dünyadaki konumu nedir? Bunu sormak istiyorum sizlere. %77 oranında bir rekabetçilik kaybının söz konusu olduğundan bahsettiniz. Bunu değerlendirir misiniz ve ilk 8 ay sektör için nasıl geçti? Bu yılı nasıl kapatmayı planlıyorsunuz?
Türk hazır giyim sektörü geçtiğimiz yılı 17,9 milyar dolarlık bir ihracatla ve uluslararası hazır giyim ticaretinde de dördüncü olarak tamamladı. Dördüncü büyük üretici olarak. Bu yıl %6,5 daralmayla ilk 8 ay rakamımız 786 milyon dolarlık kayıpla 11,2 milyar dolarda tamamladık. Ki dünya hazır giyim ticareti bu dönemde %6 büyümüşken Türkiye'nin dünya ticaretinden aldığı son 15 yılın ortalaması %3,67 pay. Bu yıl itibarıyla ilk defa 1990'daki %3 seviyesinin altına düştü. Yani %3'ü biz dünya ticaretinden aldığımız payda 1990 yılında geçmiştik. Bu yılı %2,96'dayız şu anda. Dolayısıyla hazır giyimdeki biraz önce bahsettiğiniz rekabetçilik kaybı bizim dünya ticaretinden aldığımız payda da kendisini açıkça gösteriyor. Dünyadaki ticaret büyürken biz bu ticaretten daha az pay almaya başladık.
Peki sektör için ekonomi yönetimine birçok öneride bulundunuz ancak bunlardan yalnızca henüz bir tanesi gerçekleşti. Öncelikle bu önerilerden bahseder misiniz? Bu öneriler dikkate alınmadığında sektör nereye gider?
TGSD'nin yaptığı modellemede biz 2022 yılında %10,5 vergi öncesi kar eden bir şirketin 2023 yılında %5,6'ya, 2024'te 5,1 zarara ve 2025 yılında da eksi 4,6 ile kapatacağını ortaya koymuştuk. Aynı zamanda bu modellemede sektörel maliyetin %26,5 dolar bazında arttığını 2022-2024 yıllarında koymuştuk. Zaten rekabetçiliğin de temel kayıp noktası bu oldu. Yani dolar bazında maliyetlerimizin %26,5 artması nedeniyle çok ciddi bir pazar kaybı yaşadık. Bunun temelinde yüksek enflasyon var. Bunu daha önce konuşmuştuk. Bizim işçilik girdi maliyetimiz %249, finansman maliyetleri %258 ve genel giderleri etkileyen enflasyon %138 artarken gelirimizi etkileyen kur %101 arttı. Gelir tarafı %101 artarken diğer giderlerin %138, 249 ve 258 artması bu %26,5 döviz bazında maliyetin artmasına neden oldu ve rekabetçiliğimizi kaybettik. Bu noktada Şubat ayında biz 10 maddelik bir talep listesi yayınlamış ve bu gerçekleşmediği takdirde sektörün 2 milyar dolar, yani 1 milyar dolar ihracattan 1 milyar dolar da ithalatın artacağını ve 2 milyar dolarlık bir üretim kaybı olacağını, bu üretim kaybının da 63 bin kişilik sektörde bir istihdam kaybına neden olacağını ortaya koymuştuk. 6 aylık verilerde istihdam kaybı sektör, hazır giyim sektörünü tek başına aldığınızda 33 bin kişiye ulaşmış durumda. Yani 63 bin kişilik Öngörümüzü maalesef teyit eder bir vaziyette. Dolayısıyla bu 10 maddenin devreye alınmadığı takdirde bunun gerçekleşeceğini belirtmiştik ve maalesef gerçekleşti. Yani sene sonunda istihdamın hazır giyimde 63 bin, tekstil ve hazır giyimin toplamında da 100 bin istihdam kaybedeceğimizi Şubat ayında söylediğimiz noktada bunun devam ettiğini görüyoruz. Bu 10 maddeden en önemli 3-4 tanesini burada sizinle tekrar paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi 2500 lira desteğin sadece KOBİ'lere değil ölçek gözetmeksizin emek yoğun sektördeki tüm firmalara verilmesiydi. İkincisi üçlük kur dönüşüm desteğinin %10'a çıkartılması ama bu %10'un net ihracata verilmesi. Yani yarattığı katma değeri yüksek olan firmaların, ithalatı düşük, ihracatı yüksek firmaların net ihracatına %10 verilmesine talep etmiştik. Bunun haricinde de eksim reskont faizlerinin politika faizinin yarısı kadar olması ve faiz tahsilatının önden değil dönem sonunda yapılmasını istemiştik. Tabii bu arada finansman olanaklarının firmalar için geliştirilmesi için mutlaka stopaj oranlarının düşürülmesi ve ihracatçı sektörler için %1,5'luk sınırın yükseltilerek krediye erişimin arttırılması, teminat Eksim tarafından istenen teminat mektuplarının Kredi Garanti Fonu tarafından karşılanması gibi diğer önerilerimizi de paylaşmak isterim.
Peki son olarak 7-8 Ekim tarihlerinde Yeni Düzenin Pusulası temasıyla 18. İstanbul Hazır Giyim Konferansı'nı düzenleyeceksiniz. Bu konferansın hedeflerinden ve kapsamından bahseder misiniz?
Özellikle pandemi sonrasında değişen jeopolitik ve kayan fay hatları dünyada ticaretin ve sosyoekonomik düzenin değişmesine neden oldu. Dolayısıyla bu sektörde de özellikle alıcıların risk algısının artması, tedarik ettikleri üretim havzalarının çeşitlendirilmesi zorunluluğunu ortaya koydu. Aslında Türkiye burada jeopolitik olarak çok iyi bir konumda ve alıcıların özellikle güvenli ve işbirliğini de özellikle yapmak istedikleri bir konumlaması var. Sektörel olarak da ülke olarak da. Dolayısıyla burada hem fırsatlara bakıp bu fırsatlarda pazar payımızı nasıl geliştirebiliriz bunları konuşacağız. Ve sektörün markalaşma, inovasyon, katma değerli üretim yolculuğunu nasıl sektörle beraber gerçekleştireceğiz? Konuşmalarımızdan bunu dinleyeceğiz. Dolayısıyla herkesi konferansımıza bekliyoruz.